Oh, beklediğimden de güzel bir yermiş ya.
Ben de çok beğendim. Çok güzelmiş.
Bu arada yolda gelirken söyleyemedim herkesin arasında kızarsın diye de. Hani sen sabah şey dedin ya, geç kalıyorum, yetişemeyebilirim falan diye.
Hı hı.
İşte Buket de yalnız kalmaya korkuyormuş. Öyle olunca ben de birlikte kalmaya söz verdim.
Olur. Tamam, sorun değil.
Ciddi misin? Oh, yani nasıl darlandım sana nasıl söyleyeceğimi düşünürken.
Aa, tek sorunumuz bu olsun canım. Senin de için ne kolay darlanıyormuş Yaso ya. Ben sana başka bir şey soracağım. Sence ben çok mu yersiz atar yapıyorum farkında olmadan?
O nereden çıktı şimdi ya?
E baksana sen bile Buket'le kalacağını söylemeye çekinmişsin.
Yani yersiz atar demeyelim de yani sanırım şöyle dersek daha doğru olur. Sen çoğu zaman kendi doğrularını tek ve mutlak doğru olarak görüyorsun.
Gerçekten mi ya?
Yani oysa ki tek bir doğru yok değil mi? Farklı bakış açıları, farklı doğruları beraberinde getiriyor. Hadi ben çok üşüdüm ya, içeri girelim.